Huzursuzluk ve güvensizlik duygusunun üzerine siktiğimin gelecek kaygısının eklendiğini biliyorum. Senin değerini sınayan çoktan seçmeli sorunun çoktan anası sikilmiş. Sınav kaygısı donsuz halde yarraktan kaçmaya benzer. Kaç kaçabilir sen? Evet. Sınav kaygısının arz-ı endamını bu meditasyonda sikiyoruz. Arkana yaslanmadan önce arkana bak. Bir sakatlık çıkmasın. Her bir sınav insanı yalnızca tek bir yönüyle sınar. Bir sınavdan başarısız olman, senin yalnızca o alanda ve değerlendirme biçiminde başarısız olduğun anlamına gelir. Her insanın her alanda başarılı olmasını beklemek, Johnny Sins'in hem sikici, hem müzisyen, hem de kimya profesörü olmasını beklemek gibidir. Bu sebepten kendi değerini gireceği sınava bağlayanın amına koyayım. Sınav sen değilsin. Sınav senin o alandaki yetenek ve bilgin. Sınav senin o alanda başarısız olduğunu sana söylüyorsa yapman gereken hangi alanda başarılı olduğunu öğrenmek. Eğer başarılı olduğun alanın yolu önündeki sınavı geçmeni gerektiriyorsa yarrak yarrak meditasyon yapacağına siktir git sınavını çalış. Ancak unutma, sınav seni değil o alandaki bilgi ve yeteneğini değerlendirir. Sınavdan başarısız olmak, başarılı olmak kadar doğaldır. Çok çalıştım ama olmadı diyorsan da bunu asla aklından çıkarma ki çok sikişmekle çok çocuk olmaz. Her şeyin yeri ve zamanı, ait olduğumuz doğanın da bir döngüsü vardır. Bir şeyi anlatmanın sonsuz yolu olduğuna göre bu şekilde anladıysan ne mutlu. Unutma, uçma bilmiyorsan ipnelik etmeyeceksin. Küfür meditasyonlarından şifalar.